Bu hafta yine yoğun geçecek dedik. Halka arzlar üst üste bindi dedik. Tavan serisi devam eden halka arzlarımızın yanında bu hafta işleme başlayacak halka arzlar var dedik. Hatta talep toplamaları yapılacak yeni halka arzlarımız var. Mogan Enerji, Artemis Halı dedik. Bunların onaylı izahnamelerini sizlerle paylaştık. Şimdi geldi özellikle Mogan Enerji'nin kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım yapılır arkadaşlar. Halka arz analiz profili bizlerle şu tabloyu paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Bakın ne demiş? Son bireysele eşit dağıtım olan Limak Doğu Anadolu Çimento'nun kadar başvurulursa 2 milyon 700 bin miydi? Toplamda 65 lot 736 TL düşer demiş. Şöyle bakalım. 3 milyon 300'müş pardon. 3 milyon 300 bin. Şimdi arkadaşlar 2 milyon kişi katılırsa 105 lot 1189 TL. 2,5 milyon kişi katılırsa 84 lot 951 TL yeterli oluyor. 3 milyon kişi katılırsa 70 lot 793 TL yeterli oluyor. 4 milyon kişi katılırsa bir rekor olursa 53 lot 600 TL yeterli oluyor Mogan Enerji için. Peki biz ne yapacağız? Hani biz hep ne diyoruz? Yedek akçemizden 1000 TL yatırırız. Kaç lira düşerse düşsün diyoruz değil mi? Anlaşılan ki Mogan Enerji'ye 1000 TL de yetmeyecek yedek akçemiz. Yani bakalım duruma. Çarşamba, Perşembe, Cuma. Büyük bir ihtimal ben Perşembe günü başvuru yaparım. O gün yedek akçemde şöyle 2000 lira varsa 2000 liralık başvuru yaparım arkadaşlar. Ne diyorduk? Nasıl olsa iademiz yapılıyor. Siz de diyordunuz ki yorumlarda ya sen işte bankanın işletmesi için paranı veriyorsun, ne gerek var bu kadar vermeye. Ben de diyordum ki arkadaşlar ben tek hesaptan başvuru yapıyorum. Benim paramı işletse ne olur, işletmese ne olur? Zaten hesabımda duruyor diyordum size. Yani velhasıl kelam benim tahminim 3 milyon kişilik bir katılıma 70 lot 793 TL yeterli olur diye düşünüyorum. Ama garanti olsun diyorsanız, yedek akçem var diyorsanız şöyle 1500-2000 liralık bir başvuru yapabilirsiniz. 28-29 Şubat 1 Mart tarihinde çarşamba, perşembe, cuma günü bireysel eşit dağıtım sabah 9 akşam 8 10, 18 arası, yani saat 6'ya kadar bazı banka ve aracı kurumlar 16.30'da saat 4'te 5'te bitirebilir. Erken başvurunuzu yapın. 210 milyon lot 11 lira 33 kuruştan halka arz olacak. Borcu yüksek bir şirket. Aman dikkat, milyarlar milyarlar havalarda uçuşuyor. Yani bakalım gidişata, uzun vade düşünülür mü düşünmez mi? Siz ne diyorsunuz? Yani bence tamam sektörü güzel. Sektörü güzel ama yani onaylı izahnamede bayağı konuştuk sizlerle. Dikkatli olmakta yarar var. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.